Wolvox Market Otomasyonu Baster Terazi Entegrasyonu. Bu entegrasyonun kullanılabilmesi için öncelikle lisansınız üzerinde yazar kasa terazi modülünüzün olması gerekmektedir. Entegrasyon işlemi için market otomasyonu programımız üzerinde yer alan Baster Terazi Entegrasyonu alanına giriş yapıyoruz. Bu alandan ilk önce yapmamız gereken işlem, dosyanın oluşturulacağı dizin alanından bir klasör yolu belirtiyoruz. Klasör yolumuzu belirttiğimizde terazimiz için ürünleri oluştur butonuna tıkladığımızda bu klasör içerisine terazinin okuyabileceği formatta bir dosya oluşturacaktır. Bu dosyanın oluşturabilmesi için öncelikle Wolvox E R P programımız üzerinde kayıtlı stoklarımız için yapmamız gereken işlemler bulunmaktadır.
Wolvox E R P programımız üzerinde stok tanımları penceresinden kaydedilen stoklarımızın stok kodu, barkodu, birimi, fiyatı ve özel ayarlar iki sekmesinde yer alan yazar kasa K D V departmanının seçili olması gerekmektedir. Ürünlerimizin P L O bilgileri stok tanımı içerisinde yer alan barkod alanından gönderilmektedir. Bu bilgi yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz barkod tiplerinden sonraki gelen beş karakter P L O numarasını baz almaktadır. Zorunlu alanlarımızı doldurarak eksiksiz bir şekilde stok tanımımızı yaptıktan sonra
Terazi ürünlerini oluştur butonuna tıklayarak terazimizin okuyacağı formatta dosyamızı kaydedebiliriz. Kayıt işlemi sonrasında dilersek manuel olarak, dilersek de terazi firmasının kullanmış olduğu bir ara yazılım ile teraziye ürünlerimizin aktarımını sağlayabilirsiniz.